Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. A101 şaşırtmaya devam ediyor. İsatek Aras 4.25 metrelik fiber tekneyi 21.999 liraya satmaya başladı. Taksitli fiyatı ise 22.879 lira. Hangi kartlara taksit var? Access, Bonus, Maximum, World, Bankkart gibi kartlara 9 taksit yapılıyor. Almak isterseniz A101'in sitesinden online olarak alabilirsiniz arkadaşlar. 2 yıl garantisi var. Özellikleri arasına baktığımız zaman 4 kişilik olduğu, üretim yılının da 2022 olduğu verilen bilgiler arasında. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.